Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun değerli kardeşlerim. Bizleri Ramazan-ı Şerif'e kavuşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar. Bu ayı nasıl değerlendireceğimizi bize öğreten Fahri Kainat Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de binlerce salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi siz kardeşlerimizin üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, 11 ayın sultanı rahmet, bereket, mağfiret ve arınma mevsimi olan Ramazan ayına kavuşmuş bulunuyoruz. Rabbim cümlemizin orucunu, iftarını, sahurunu, teravihini, mukabelelerini, yaptığı bütün hayır hasenatları kabullerin en güzeliyle kabul eylesin. Bayrama da cenneti kazanmış olarak kavuşan kullarından eylesin. Dahası Ramazan ayının kadir ve kıymetini bilen kullarından eylesin. Ramazan-ı Şerif'in kıymetini bilip ona göre Ramazan-ı Şerif'i geçirmemiz gerekiyor. Zira Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufre lehu mâ tegaddeme min zembih buyuruyor. Ne demek bunun manası? Kim inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Hadis-i şerif gerçekten de çok net Buhari hadislerinden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmetimin ayı olarak bildirmiş olduğu böyle özel ve güzel bir ay bizim için bulunmaz bir fırsat. Zira bu ayın Peygamber aleyhissalatü vesselamın diliyle evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennemden kurtuluştur. Bu bakımdan Ramazan-ı Şerif Müslümanlar için bulunmaz bir fırsat mevsimi, maddi ve manevi bir arınma iklimidir. Tabii ki değerli kardeşlerim, her sayılı gün gibi bu coşkulu günler de çok hızlı geçecektir.
Ömrü boyunca belki de kaç Ramazan geçirdiğini bilemeyen Müslümanlar için bu tutacakları oruç, kılacakları teravih namazları, kalkacakları sahurlar, açacakları iftarlar nedir? Bazen de son orucumuz, son iftarımız olabilir. Aynen hacılarımızın kutsal mekanlardan, kutsal beldelerden döndükleri gibi. Bundan dolayı bulunduğumuz Ramazan ayının kıymetini iyi bilmemiz lazım. Zira diyoruz ki Ramazan ayı rahmet ayı, mağfiret ayı, bereket ayı, bağışlanma ayı. Bu açıdan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu ayın kıymetini bilemeyen kişiler üzerinde bir gün rağıme enf, burnu sürtülsün diye hutbeye çıkarken, minberdeyken 3 defa amin, amin, amin sözlerini söylüyor. Sahabe-i kiram merak ediyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, minbere çıkacağınız zaman amin dediniz. Her adımınızda bunu neden söylediniz diyerek sebebini sordular. Buyurdular ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Cebrail aleyhisselam 3 dua etti. Ben de onlara amin dedim. Bunlardan birincisi annesine, babasına veya sadece onlardan birine ulaşmış bir evlat, onlara güzel hizmet edip onların hayır duasını alıp cenneti kazanamadıysa ona yazıklar olsun, burnu yerde sürtülsün dedi. Ben de amin dedim diyor. İkincisi Cebrail aleyhisselam, sen peygamber olarak bir insanın yanında anıldığın zaman sana salatu selam getirmezse ona yazıklar olsun, onun burnu yerde sürtülsün dedi. Ben de amin dedim buyuruyor. Üçüncüsü Cebrail aleyhisselam Ramazan-ı Şerif'e yetiştiği halde bir insan bunu Ramazan-ı Şerif'in feyzinden, bereketinden istifade edememişse, Ramazan gelmiş geçmişte hala Allah'ın mağfiret ettiği bir kul olamamışsa, Allah'ın affını, mağfiretini kazanamamışsa, yazıklar olsun dedi o kula. Bu burnu yerde sürtülsün diye dua etti. Ben de amin dedim buyurdular.
Onun için değerli kardeşlerim, dilimizde bir söz vardır. Nedir o söz? Ömrü Ramazan olanın ahireti bayram olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizim için en güzel örnek, en büyük rehberdir. Buyuruyorlar ki Fahri Kainat Efendimiz, büyük günahlardan kaçınıldığı takdirde 5 vakit namazla cuma bir sonraki cumaya kadar ve Ramazan diğer Ramazan'a kadar aralarında işlenen günahların bağışlanmasına vesiledir. Bu bakımdan hakkıyla kılınan bir namaz nasıl ki insanı kötülüklerden alıkoyuyorsa, hakkıyla tutulan oruç da aynen insanı ne yapar? Kötülüklerden alıkoyar. Bu bakımdan orucumuzdan iyi bir şekilde istifade edebilmek gerekiyor. O tuttuğumuz oruçlardan, Ramazan-ı Şerif'ten iyi bir şekilde istifade edebilmek için tabii ki kişinin sadece midesiyle değil, bütün organlarıyla oruç tutması gerekir. Diliyle <clears throat> yalan söylemeyecek, kırıcı sözler sarf etmeyecek, başkalarına hakaret etmeyecek, efendim gözüyle namahreme bakmayacak, kulağıyla dinimize yakışmayan yalan sözler dinlemeyecek, gıybetli ortamlardan uzak kalacak. O bakımdan Ramazan'ı gerçekten de bir Ramazan olarak geçirmek her insana nasip olmayan bir nimettir. Bundan dolayı Ramazan-ı Şerif'te zaten ilk yaptığımız şey nedir? Sahur yemeğidir. Dolayısıyla Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz sahurda bereket vardır buyuruyor. Sahura kalkın çünkü sahurda bereket vardır diyor. Bu bakımdan sahurdaki bu bereket bizim bütün azalarımıza, bütün evimize, bütün topluma ulaşmalıdır. Ve aynı zamanda Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz sahuru şöyle tarif ediyorlar. Bizim orucumuzla ehli kitabın orucu arasındaki fark, ikisini ehli kitabın orucunu bizim orucumuzdan ayıran şey sahur yemeğidir buyuruyorlar Müslim hadisinde. Bu bakımdan oruçlu için müstahap olan hususların başında demek ki sahura kalkmak geliyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Müslümanlardan bir yudum su ile olsa bile mutlaka sahur yapmasını istemiştir. Çünkü sahur yemeği bereketli bir yemektir. Sahurun sevabını Allah'ın vereceğini bilmek mecburiyetindeyiz. Seher vaktinde yapılan dualar makbul dualardır. Bu bakımdan oruçlu ne yapar? O sahur vaktinden İftar vaktine kadar yemeği, içmeyi, orucuna zarar verecek her türlü şeylerden, yanlış hareketlerden uzak durur. Bu bakımdan değerli kardeşlerim, Müslümanlar olarak öncelikle sahura kalkıyoruz. Dolayısıyla ertesi günü daha dinç bir şekilde oruç tutmaktır ve orucumuzu da açtıktan sonra zaten ne olmuş oluyor? Cenab-ı Allah'ın rızası doğrultusunda Müslüman o gününü değerlendirmenin mutluluğunu tadıyor. Zira Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz oruçlu için iki sevinç vakti vardır diyor. İki sevinç vakti vardır. Bunlardan birisi iftarını açtığı zaman, bir diğeri ise nedir? Rabbine kavuştuğunda Cenab-ı Allah diyecek ki o ey kulum sen orucunu tuttun, oruç tutanların gireceği Reyyan isimli kapıdan gir diyecek. Onun için Müslüman bunlara dikkat etmeli. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Allahümme leke sumtu ve ala rizkuka aftartu. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum, senin rızkınla orucumu açtım diye ne yapıyor? Dua ediyor. Bizler de aynı şekilde ne yapmamız lazım? Dua etmemiz lazım. Hatta yemekten sonra, yemeği yedikten sonra bir duası daha var ki, oruçlular yanınızda iftar etsin, iyiler yemeğinizden yesin, melekler size dua etsin. Değerli kardeşlerim, ne kadar güzel bir şey meleklerin duasını alabilmek. O açıdan Ramazan-ı Şerif demek ki bize gerçekten de çok büyük nimetlerle dolu olarak geliyor. O bakımdan iftar yemekleri vermek, Rezzak olan Rabbimizin bize verdiği rızıkların kardeşlerimizle paylaşmak, Halil İbrahim bereketini umduğumuz sofralarda buluşturmak bize gerçekten de manevi ecirler, büyük mükafatlar elde ediyor. Bu mükafatlardan yararlanabilmek için de bize düşen nedir? Orucumuzu oruçlu gibi yerine getirebilmek. Bundan dolayı dedik ki Ramazan ayı rahmet ayıdır, Ramazan ayı bereket ayıdır, Ramazan ayı arınma ayıdır, kötülüklerden uzaklaşma ayıdır diyoruz. Bunun için Müslüman sadece açlıkla kalmamalı, her yönüyle tepeden tırnağa oruçlu olduğunu hissettirmeli. Karşıdaki gören onun oruçlu olduğunu bilmeli. Hatta kendisine herhangi bir kişi gelip de sataşacak olursa veya kötü söz söyleyecek olursa ona diyebilmeli ki Ben oruçluyum, ben oruçluyum diyebilmeli. Bu açıdan baktığımızda değerli kardeşlerim, bir de iftar sofralarını iyi değerlendirmek lazım. İftar sofralarında yenilen yemekler sadece lüks yemekler olmamalı. O sofralara dahil edilen yetimler olmalı, yaşlılar olmalı, Halil İbrahim bereketinden yararlanacak salih kişiler olmalı. Dolayısıyla iftar davetleri verirken akrabalarımızı, dostlarımızı, komşularımızı mutlaka ve mutlaka dikkate almalıyız ki onlar da bize ne yapsınlar? İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın meleklerin duasını istediği gibi orada bulunan insanlar da bizim hakkımızda dua etsinler. Bundan dolayı değerli kardeşlerim, bazen olur ki bir tek hurma bile insanın cennete girmesine vesile olabilir. Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor. Yoksul bir kadın iki kızını yükselmiş, kapısına geliyor Hazreti Ayşe validemizin ve kendisi ona 3 tane kuru hurma veriyor. Diyor ki ya Resulallah, ona 3 tane hurma verdim. Kızların her birisine diyor birer hurma verdi. Yemek için bir hurmayı da ağzına atmıştı ki bu esnada diyor çocuklardan bir tanesi hurmayı annesinin ağzından almaya kalktı. Dolayısıyla bu hali diyor anne o hurmayı, ağzındaki hurmayı çıkardı ve iki evladına bölüştürdü diyor. Bunların hali benim çok ilgimi çekti, çok hoşuma gitti deyince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar ki bu hurma hatırına Allahu Teala ona cenneti vacip kılmıştır buyuruyor. Veya bu hurma hatırına onu cehennemden azat etmiştir diyor. Bakınız, bir hurma deyip geçmemek lazım. İftar sofralarına mümkün mertebe yoksulları davet etmek lazım. İnsanlar zaten Allah katında bir tarağın dişlileri gibi eşittirler. Ama nedir? İnne ekramakum indallahi etkakum. Allah katında kimin daha hayırlı olduğunu Allah'tan başka kimse bilemez. Allah katında üstün kul nedir? Takva sahibi, Allah'ın yasaklarından uzaklaşan kişilerdir. Bunun için değerli kardeşlerim, demek ki bir iftar oruçluya iftar veren kişi aynı zamanda ne yapıyor? O sadece yedirmekle kalmıyor. O iftar eden kişilerin oruçlarından da yararlanıyor. Ona sevap kalıyor ve yaptığı şeyden de, kazançtan da o oruçlu kişiler hiçbir şey kaybetmiyorlar. Ve o iftar sofrasında olunan zamanda Cenab-ı Allah birçok insanı ne yapıyor?
cehennem azabından azat ediyor. Rabbim inşallah bizleri de o kullarından eylesin. Ramazan ayının bereketini bildiren kutsi hadiste Cenab-ı Mevla buyuruyorlar ki, oruç benim içindir, onun sevabını da ben vereceğim buyuruyorlar. Aslında her amel tabii ki Allahu Zülcelal içindir ama oruca Rabbimiz ne yapıyor? Ayrı bir değer veriyor, ayrı bir anlam katıyor. Bunun için buyuruyor, Ademoğlunun her ameli kendisi içindir, oruç ise benim içindir, onun mükafatını da ancak ben veririm diyor. Devam ediyor, oruç bir kalkandır. Biriniz oruçlu olduğu gün kötü söz söylemesin, bağırıp çağırmasın. Birisi kendine söver veya kendisiyle dövüşmeye kalkarsa ben oruçlu biriyim desin diyor. Ve devamında da oruçlunun o halini tasvir ederekten nefsimi kudret elinde bulunduran Allah'a yemin ederim ki diyor, oruçlunun ağız kokusu Allah katında mis kokusundan daha güzeldir. Öyleyse değerli kardeşlerim, oruçlu olmak bizim için nedir? Bir nimettir. Oruçlu olduğumuzun farkına varabilmek bir nimettir. Ramazan-ı Şerif'in 11 ayın sultanı olduğunu kabullenmek birer nimettir. Oruç ne yapıyor insanı? Bütün kötülüklere karşı koruyor. Ramazan-ı Şerif geldiğinde zaten efendim bir takım mahkeme olayları, adli vakalar, efendim mali ve bedeni zararlar eksilmiş oluyor. Bundan dolayı oruç her zaman için kendisini hissettirmeli ve herkes biz orucumuzu tutmalıyız ki Cenab-ı Mevla'nın huzuruna vardığımızda da oruç ne yapsın? Bizim elimizden tutsun. Bundan dolayı Müslüman ne yapmamalı? Özellikle oruçluyken kimseye karşı kaba davranışlarda bulunmamalı. Cahilce zorba tutumlar içine girmemeli. Şayet bir başkası kendisine sataşacak olursa kesinlikle onun aynıyla mukabele etmemeli. Onu bir şekilde savuşturmanın yoluna gitmeli. Eğer bir insan efendim Ramazan'ın sonunda efendim Allahu Teala'nın ey kulum sen Ramazan'ı tuttun, ben de seni affeyledim, mağfiret eyledim, cehenneme atmayacağım, seni azat ettim dedirtebilirse ne mutlu. Yoksa değerli kardeşlerim, Ramazan gelir geçer. Ramazan O sayılı günler çabuk geçer ama önemli olan nedir? Bu günlerin kıymetini bilebilmek, efendim bu günlere dört elle sarılmak önemlidir. İşte ne yapıyoruz? Kur'an-ı Kerim'e bakıyoruz. Kur'an ayı. Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. O Kur'an-ı Kerim'in indirildiği ay Ramazan-ı Şerif. Dolayısıyla bütün Müslümanlar olarak ne yapıyoruz? Mukabeleleri, efendim hatimleri daha da çoğaltıyoruz. Müslümanlar olarak o Kur'an-ı Kerim Hablullah'tır. Kur'an-ı Kerim Kitabullah'tır. Kur'an-ı Kerim şifadır. Bu açıdan Allahu Zülcelal'in rızasını kazanmak isteyenler ne yaparlar? Kur'an-ı Kerim'e sıkı sıkıya sarılırlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i okuya okuya insan ne yapar? Onun ahlakı ile ahlaklanmaya çalışırlar. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı da zaten neydi? Kur'an-ı Kerim idi. Bu bakımdan değerli kardeşlerim, özellikle Ramazan-ı Şerif'te sözlerin en güzeli olan Kur'an-ı Kerim, dinin temeli olan Kur'an-ı Kerim'e Müslümanlar ne yaparlar? Büyük bir önem verirler. Onu hatmetmeye, hatim meclislerini takip etmeye, mukabele meclislerini takip etmeye gayret ederler. O çünkü her türlü şifa Kur'an-ı Kerim'dedir, rehberlik ondadır. İnsana kul olduğunu Kur'an-ı Kerim hatırlatır, büyük sorumluluklarını hatırlatır, doğruyu, yanlışı insanın önüne serer. Dolayısıyla isteyen tabii ki Kur'an-ı Kerim'e uyar, isteyen uymaz. Fakat Cenab-ı Mevla bizleri Kur'an-ı Kerim'e uyan kullarından eylesin. Ramazan-ı Şerif bizi işte Kur'an ahlakıyla ahlaklanmaya bir ne yapıyor? Daha çok yaklaştırıyor. Oruçluya yakışan nedir? Sadece aç kalmak değildir. Oruçlu insan yüzünden tebessümü eksik etmemeli. Müslümana yakışan budur. Hiddet, şiddet, cahillik, vurduluk, kırdılık insana asla yakışmaz. Hele ki oruçlu insana ne yapmaz? Hiç mi hiç yakışmaz. Bunun için Müslüman güler yüzlüdür, tatlı dillidir. Oruç ibadetinin kendisine kazandırdığı özellikleri kendi nefsinde yaşamaya çalışır, topluma aksettirmeye çalışır, topluma ayna olmaya çalışır. Dolayısıyla Ramazan-ı Şerif o güzelliğini, o rahmetini, o bereketini, beraatini almaya gayret eder. Çünkü eğer Ramazan-ı Şerif gelir geçer de kendisini bir insan affettiremezse ona da vay olsun, yazıklar olsun, burnu sürtülsün demişti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam.
Demek ki kısaca özetleyecek olursak, gerçek Müslüman orucun sadece yemek yememek, bir şeyi içmemek halinde değildir. Bedeniyle, bütün şeyiyle, tepeden tırnağa her yönüyle ne yapması lazım? Oruçlu olduğunun farkına varması lazım. Zira Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yalanı ve yalanla muameleyi, yalana göre hareket etmeyi terk etmeyen, yemeği, içmeyi bırakmasına Allah'ın ihtiyacı yoktur diyor terk etmeyenin. Hatta Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir başka hadis-i şerifte de buyuruyorlar ki Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz, oruç tutan nice kimseler vardır ki oruçtan nasibi sadece aç kalmaktır diyor. Geceyi ibadetle geçiren nice kimseler vardır ki kıyamdan nasibi sadece uykusuz kalmaktır buyuruyor. Bizim hedefimiz Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak değil mi değerli kardeşlerim? O bakımdan madem ki imsak vaktinden iftar vaktine kadar birçok sıkıntılarla karşı karşıya kalıyoruz. Rabbimizin yapma dediğini yapmıyoruz, yapın dediklerini yapıyoruz. Rabbimizin rızası için oruç tutuyoruz. O halde o orucu kendimizden şikayetçi olmak yerine ne yapmamız lazım? Kendimizden şefaatçi hale getirmemiz lazım. Bu böyle baktığımız zaman ne olacaktır? Ramazan-ı Şerif bize gerçekten de gerçek tadını gösterecektir. Kur'an-ı Kerim'in gerçek nurunu hissedeceğiz. Onun efendim bizlere şefaatini yanımızda hissedeceğiz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda olduğumuzu, Kur'an'ın yolunda, izinde olduğumuzu hissettireceğiz. Rabbim inşallah bu Ramazan-ı Şerif içerisinde yaptığımız oruçla, tuttuğumuz oruçlarla, yaptığımız dualarla, hayır hasenatlarla, diğer ibadet ve taatlarla o bizleri daha güzel hale getirsin. Bizlere bu sadece Ramazan-ı Şerif içerisinde iyi bir kul olan değil, Ramazan çıktıktan sonra da her zaman bu kulluğunu muhafaza eden kullarından olmayı nasip eylesin. Her türlü kazalardan, belalardan, sıkıntılardan hepimizi hıfzı eman eylesin. Cenab-ı Mevla oruçlarımızı kabul eylesin, fitrelerimizi kabul eylesin, zekatlarımızı kabul eylesin. Bizleri kendine kulluktan, Habibine ümmetlikten ayırmasın, göz açıp yumuncaya kadar dahi olsa nefsimizin eline bırakmasın. Allah'a emanet olunuz, Ramazanınız mübarek olsun değerli kardeşlerim.